Merhaba sevgili kova burçları, nasılsınız bakalım arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Şimdi 14-25 Haziran bakalım tüm kova burçlarını neler bekliyor. Herkes lütfen kendine uyanı almasını rica edeceğim. Şimdi niyet edelim bakalım. Sevgili tüm kova burçları için 14-25 Haziran tüm kova burçlarını neler bekliyor? Şöyle güzel bir kova burçların enerjilerini alalım. Tüm kova burçlarını 14-25 Haziran neler bekliyor olacak? Hadi bakalım. Sevgili kova burçları, ilahi güçler tarafından korunuyorsunuz. Ve burada şimdiye kadar tüm kötülükler ne varsa sizden hepsi gidecek görüyorum. Çünkü ilahi güçler sizin yanınızda olacak diyor. Ve kötülüklerin size ulaşılmaması ve negatif enerjilerin gitme söz konusu diyor. Kova burçları çok böyle uzun bir zamandan beri bazı arkadaşlar için böyle bir 2,5 ay, 3 ay, bazılarının 4 aydan beri üzerinde çok negatif enerjiler var görüyorum. Hep böyle işlerinde, hayatlarında bir takım sıkıntılar olduğunu belirtiyor. Ama burada artık ne yaptıysanız artık kısmetinizi mi açtırdınız, kendinize dualar mı ettirdiniz? Ama burada sanki diyor ki artık ilahi diyor, ilahi güçler tarafından size çok büyük mucizeler geliyor. Kötülüklerden inşallah uzaklaşacaksınız ve negatif enerjiler ne varsa üzerinizde bunlar hepsi inşallah kalkacak diyor. En azından böyle bir rahatlama olacak. Yani negatif enerjiler üzerinizden giderse en azından işlerinizde de diğer mesela ilişkilerde, evliliklerde de mesela her şey yavaş yavaş, yani çok fazla böyle hızlı gelişmese de yavaş yavaş her şey yoluna girebilir diyor. Küslüklerin bitmesi sevgili kova burçları, uzun zamandan beri küs olanlar, ilişkisinde küs olanlar, akrabalarında, anneyle babayla, evliliklerinde küs olanların artık küslükleri bitecek. Yeniden verilecek bir şans olacak. Fırsatları bence iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü burada var olan ilişkinizi lütfen koruyun diyor. Aile bağlarınızı, var olan ilişkinizi, var olan evliliğinizi lütfen koruyun diyor. Böyle bir fırsat çünkü elinize bir daha gelmeyecektir. Öyle söyleyeyim sizler için. Sadece karşı taraf size bir şans verecektir ve o şansı lütfen değerlendirmeniz gerektiğini de sizler için söylüyor burada. Şimdi Arkadaşlar, tam böyle artık ciddi ciddi evliliğinde sorun yaşayanlar, kova burçları. Sanki böyle aranızda üçüncü kişilerin varlığını hissedeceksiniz. Sanki kulağınıza bazı dedikodular gelecek. Ve kıskançlık olasılığı durumlarda olacaktır. Sanki böyle siyah saçlı, böyle yüzü uzun, kaşları ince, zayıf, uzun boylu bir kadın sizin evliliğinizde, sizin ilişkinizde sanki var olduğunu görüyorum. O yüzden burada aşk güçeniği diyor. Yani açıkçası dikkat edin. Evliliğinizde ya da ilişkinizde üçüncü kişilerin varlığı var. Aldatılıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Sanki böyle bazı arkadaşlar içinse bir ayrılık durumlarına da karşı karşıya gelebilirsiniz. Sanki böyle bu evliliği ya da ilişkiyi artık bitirmek isteyebilirsiniz. Ve her şeyi bitirmek isteyebilirsiniz. Yani bunun için bir şans olacağını pek zannetmiyorum. Çünkü burada o anda hissettiğiniz o anda her şeyi bitirmekte kararı da alabilirsiniz. Umarım hayırlısı olur. Hakkınızda <clears throat> çok pardon. Videolarımı beğenip ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.